Ya velete bak ya. Velete bak. Boş boş konuşuyor ya. Gerizekalı ya. Support oynuyoruz bakalım. Karma oynuyorum. Karşı support ne kanka? Bu support oynuyor mu bu? Şöyle bir tane. Şöyle. Hadi be. Güzel. Fiora'mız biraz mal. AFK kaldım. Körpik sıra salamadım. Körpik attı güya. Gümüş elodayız zaten. Neyin tribine girdi onu da anlamadım. Hayır. Şunu al, şunu al. Hacı hacı şunu al. Hacı vursana bir tane. Aldın onu. Bir daha. Süpersin. Kaç ama kaç ama kaç. Kaç ama kaç ama kaç. Güzel. Kes abim onu. Süpersin. İnşallah videoda bir sıkıntı yoktur. Bayağıdır video atmıyorum. Kestik bu arada bunu ya. Güzel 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 güzel. Çok iyi oynadık. Top diff beyler. 20 DFF atın. Bizim piyano. Şöyle bir dalga geçelim. Şöyle bir tane koydum. Oo, bayağı vurdu lan. Birazdan bir daha bir dalga geçeceğim. Güzel hasar attım. Sibop diff.
Herkes maske ağacının güçlenmeyi iyi alışıyor.
Çık ya. Çok güzel abi. Ya nasıl öldüm kanka? Malzahar nereden geldi ya? Bizim adam da gelmiş ama çok olmadı bura bir tık. Güzel güzel güzel.
Ölüler dostlarını asla
Şunu ye bakayım. Ben şuraya bir totem atmak istiyorum. Nasıl dokunmadı ya? Bizim adamlar kavga ediyor. Ben de birazdan bir Fiora ile gene bir dalga geçeceğim.
Bunun için yok.
Adam kendisi çok kötü oynayıp ve support'u bu karakteri alıp MF'ye laf atıyor. Çok güzel. <laughs> Ambessa'yla dalga geçiyorum. Oh. O ne kanka? Hay sizin ben. Şunu da bir yazayım da.
Kestim mi onu? <laughs> Çok iyiyim lan. Size de gelebilir beyler. Ambessa Rap. Çok güzel kudurtuyoruz yalnız ya. Şunu bir alayım ben. Kanka şunu benden alın. Çok iyi oynadık gene. Kör topal pik. %42 VR. Game pilav yazdık bile. İyice uyuz olsun eşek. Yalnız bizim mid lane vurdurmuş. Küfürbazları görüyorsunuz. Yanlışlıkla Q bastım. Ben kurtulayım da. Güzel. Vallahi bilerek çalmadım ya. Tamam güzel. Herif gıcık olana kadar yazacağım. Salaklar ya.
Abi ya hakikaten 3 tane botla oynuyoruz. Chia Fiora Rap. <laughs> FF attı takım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.